Adana Kamu Müteahhitleri Derneği Başkan Vekili Sayın Hüseyin Arslan konuğumuz. Tüm merak edilenleri sizlerin adına kendisine yönelteceğim. Sayın Arslan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, yani acımız hala ilk günkü gibi çok taze.
Evet.
Yüreklerimiz hala yangın yeri. Çok uzun zaman geçmiş gibi görünse de üzerinden hala 6 Şubat hafızalarımızdan silinmedi, bir sürede silinmeyecek gibi görünüyor. Bakan kurum da açıkladı, 8 ilde hasar tespit çalışmalarının tamamlandığını, artık depremzedelerin kalıcı konutlara yerleştirilmesi adına hükümet tarafından çeşitli girişimler var. Onlarla ilgili de binaların yapımı ile ilgili süreçler de devam ediyor. Şimdi hala bazılarımızın kafasında çeşitli soru işaretleri var. Bu hasar tespitleri yapıldı ama binam gerçekten depreme dayanıklı mı diye işte AFAD'dan gelen, çevre şehircilikten gelen görevlilerin vermiş olduğu raporun haricinde bir takım çalışmalar yaptırmak istiyor insanlar. Belli başlı özel firmalara başvurup hasarsız raporu verilmiş binasından karot örneği aldırmaya kadar gidebiliyor.
Hı hı.
Bunlar ne kadar doğru Sayın Arslan?
Öncelikle 6 Şubat tarihli Kahramanmaraşlı depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Bir konuya açıklık getirmek istiyorum müsaadenizle.
Buyurun.
Bu Adana'da Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü eliyle yapılan çalışmalar hasar tespit çalışmalarıdır.
Hı hı.
Binanın deprem performansını ölçmez.
Hı
Son depremlerde aldığı yara, hasar, çatlak, fiziki durumu gösteren çalışmalardır.
hı. Hı hı.
Burada vatandaşlarımızın özellikle ağır, orta hasarlı verilen veya az hasarlı verilip de kafasında soru işareti olan vatandaşlarımızın yapması gereken Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın lisans verdiği kurum ve kuruluşlar var. İşte mühendislik büroları var, zemin laboratuvarları var, üniversiteler var, sivil toplum kuruluşları var.
Hı hı.
Yalnız bunlar lisanslı olmak kaydıyla Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın web sayfasından bulabilirler. Binalarına deprem performans analizi yaptırmaları gerekiyor.
Hı hı.
Burada da işte az önce bahsettiğimiz karot alınıyor.
Evet.
Röntgenlerle binanın demir profil yapısının şeyine bakılıyor, çaplarına ve kalınlığına bakılıyor.
Hı hı.
Ve sonra bunların 2018 yönetmeliğine göre, son çıkan deprem yönetmeliğine göre tahkiki yapılıyor.
Hı hı.
Buna göre işte bir güçlendirme veya bunun sonucunda yıkım da çıkabilir. Yıkım kararı da çıkabilir. Çünkü belli şartları sağlaması lazım. Bu şekilde yani vatandaşlarımızın mutlaka lisanslı bürolara bu işleri yaptırmaları lazım. Merdiven altı kuruluşlara gitmemelerini tavsiye ediyorum.
Evet, bu çok önemli çünkü maalesef yani acıdan da nemalanmaya çalışan bazı kesimler var.
Evet.
Tabii kimsenin işini eleştirmek haddimize değil ama bu tarz fırsatçılara da izin vermemek adına binanızın güvenli olup olmadığının testlerini, işte tespitlerini yaptırmak adına Sayın Arslan'ın bahsettiği yolları izlemekte fayda var. Şimdi Tabii artçı sarsıntılar hala devam ediyor. Bugün 4.6 şiddetinde Gaziantep Islahiye'de bir sarsıntı meydana geldi. Bu Adana'da da hissedildi. Bazı kesimler hissetti, bazıları hissetmedi. Bu meydana gelen artçı sarsıntılar, hasarsız ya da az hasar raporu almış binamızın bundan sonraki depremlere dayanacağı anlamına gelir mi? Ya da sürekli bir sarsıntı, yani 6 Şubat'tan beri bir deprem fırtınası yaşıyor Türkiye, deprem bölgesi. Bundan sonraki sarsıntılarda binanın kolonlarında, taşıyıcı sistemde bir yorgunluk söz konusu olabilir mi? Bu konuya nasıl açıklık getirirsiniz?
Öncelikle güzel bir soru sordunuz. Teşekkür ediyorum. Şimdi betonarmenin davranışı elastik bir davranıştır.
Hı hı.
Çatlama, göçme anında plastiğe döner. Eğer depremlerde taşıyıcı sistemlerde, şimdi şunu da söylememiz lazım. Binanın taşıyıcı sistemi kolon ve kirişlerdir, temeldir. Duvarlar taşıma görevi görmezler.
Hı hı.
Sadece odaları birbirinden ayıran bölme görevini görürler.
Hı hı.
Eğer taşıyıcı sistemde daha önce çatlaklar meydana gelmediyse bina hala elastik davranıyor demektir.
Hı.
Deformasyona uğramamıştır, plastik mafsallaşma olmamıştır. Dolayısıyla şu anki artçı depremlerden etkilenmeyeceği varsayılır.
Hı hı.
Ancak işte eğer şüphe varsa, daha önce kafanızda hani az hasarlı verilmişse ve siz bunun orta hasarlı olduğunu düşünüyorsanız, çünkü hasar tespit çalışmaları biliyorsunuz çok hızlı oldu.
Hı hı. Evet.
Türkiye'nin her yerinden mühendis arkadaşlarımız geldi. Adana'dan da her tecrübe seviyesinden mühendis arkadaşlarımız katıldı.
Hı hı. Hı hı.
Yani yanılmıyorsam şu an orta hasarlı ve ağır hasarlı bina sayısı 3500 rakamına ulaştı.
Evet.
Ve sayı her geçen gün taramalar devam ettikçe daha da artıyor.
Hı hı.
99 öncesi yapılmış binaların daha da dikkatle sürekli gözetim altında tutulmasını tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Şimdi peki bu deprem tabii ki binamız ne kadar güvenli sorusunu ilk andan itibaren bize sorduruyor. Artık herkes oturduğu evin ne kadar güvenli olup olmadığının tespitine, telaşına düşmeye başladı. Birçok insan artık yüksek katlı binalarda oturmak istemiyor, apartmanda oturmak istemiyor.
Evet.
Belki anadan babadan kalan tek katlı müstakil evlerine tekrar geri dönmeye başladı insanlar, daha güvenli olduğunu düşünerek. Yüksek katlı bir binada oturmak bu anlamda bir risk taşır mı? Aslında tabii bunlar tüm zemin etüt çalışmaları yapılarak dikiliyor bu binalar ama buradan hani yüksek katlı binalara ya da apartmanlara karşı fobisi oluşan insanlara böyle içlerini rahatlatacak bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Şöyle konuşayım o zaman. İşin psikolojik tarafından bağımsız konuşayım.
Hı.
Sonuçta bir travma belli bir zamanla da geçecektir.
Evet.
Riskli bina yüksekliğinden kaynaklanmaz. Riskli bina kötü projeden kaynaklanır. Kötü malzeme kalitesinden kaynaklanır.
Evet.
Kötü işçilikten kaynaklanır. Yani 50 katlı gökdelen de yapabilirsiniz. Dere yatağına balçık bataklık zemine bina da yapabilirsiniz. Ancak bilime, fen sanat kaidelerine uymak kaydıyla.
Evet.
Yani bir binanın 15 katlı olması tek başına şey anlamına gelmez. Riskli olduğu, yüksek katlı olması riskli olduğu anlamına gelmez. Bakın ben Hatay'a da gittim. Orada yeni binalardan yani ayakta kalanları gördüm. Hatay merkezdeki deprem çok şiddetli bir depremdir yaşanan.
Evet.
Ama şimdi etrafındaki binaların, eski binaların, 40 yıllık, 50 yıllık binaların kağıta döndüğünü de gördüm. Size bir örnek vereyim.
Buyurun.
Maalesef 6 Şubat tarihli depremlerde Adana'da 500'e yakın insanımız vefat etti. Genelde de Çukurova'nın kuzeyindeki 99 öncesi yapılmış yapılarda. Sarıçam bölgesinde de çok ciddi miktarda orta hasarlı ve ağır hasarlı bina var ama günün sonunda kimse ölmedi.
Hı hı. Evet.
Şimdi binadan biraz da beklentiyle alakalı bir şey bu.
Hı hı.
Binalar tasarlanırken hasar almaz diye şeklinde tasarlanmıyor. Can güvenliğine göre tasarlanıyor.
Hı hı.
Yani baktığınız zaman günün sonunda o bölgede yeni yapılaşma olduğu için, malzeme kalitesi daha iyi olduğu için, son yıllarda yapılmış binalar olduğu için, hazır beton teknolojisi kullanıldığı için, mühendislik hizmetini daha fazla aldığı için günün sonunda kimse ölmedi.
Hı hı.
Yani burada binanın yüksekliğinden ziyade bina yapıldığı tarihte nasıl yapılmış, mühendislik hizmeti alınmış mı, denetim şartları nasıl sağlanmış, bunlara bakmalarını tavsiye ederim.
Hı hı. Evet.
Bir binada kendini az çok belli eder zaten.
Evet. Kaldı ki bu saydığınız kriterlere yapılmayan tek katlı müstakil bir ev bile bir mezara dönüşebilir aslında.
Evet.
Önemli olan yine binanın sağlamlığı, güvenliği, ne şekilde yapıldığı ve bilim ve fen ışığında ne kadar güvenli yapıldığı ön plana çıkıyor. Şimdi az hasarlı ve orta hasarlı binalarda orta hasarlar için güçlendirme ihtimali var. Belli orta hasarlar yıkılacak ama o rapor verilmiş binalar için de güçlendirme yapılması gerekiyor. Bu güçlendirme işlemleri nasıl yapılıyor? Az hasarlı bir binaya da güçlendirme yapmak ihtimali olabilir mi ya da ne şekilde olur?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Az hasarlı ve orta hasarlı bu son yaşanan depremdeki binanın fiziki durumunu gösteren bir rapordur. Esasen güçlendirme nasıl yapılırdan önce güçlendirme yapmak için güçlendirme yapmaya nasıl karar vereceğiz?
Evet.
Bunu şey yapmamız lazım. Az önce bahsettiğim o lisanslı kuruluşlardan çıkacak işte karot sonuçları, röntgen sonuçları ve yapılacak bina deprem performans analizleri sonunda bir güçlendirme projesi de çıkıyor zaten. O güçlendirme projesi çıkmadan yani bu binaya biz kafamıza göre güçlendirme yapalım vesaire, şurasına şunu ekleyelim. Sağda böyle sosyal medyada, televizyonlarda gördüğünüz işte karbon fiberdir, perde eklemedir.
Hı.
Bunların hepsi bir bütündür. Projeli bir şekilde yapılması lazımdır.
Hı hı.
Güçlendirmeye gelirsek birkaç yöntemi var.
Evet.
Bunlar bazılarında bina sakinleri içindeyken de yapılabiliyor. İşte son dönemde meşhur olan bu karbon fiber var.
Hı hı.
Polimer esaslı şeyler de var.
Hı hı.
Malzemeyle yapılan güçlendirmeler de var. Bunlar da bina sakinleri evini terk etmiyorlar. Bina daha kısa sürede, yani aşağı yukarı 8-10 katlı binada 2-3 ay gibi bir sürede bitebiliyor.
Hı hı.
Ancak mantolama dediğimiz, yani bu mantolama deyince ısı yalıtımındaki mantolama anlaşılmasın. Kolon ve kirişlerin kesitinin büyütülmesi, hatta temel kesitinin de büyütülmesi dediğimiz, binaya perde eklenmesi, kolon kesitlerinin büyütülmesi, kirişlerin büyütülmesi yöntemi seçilmek zorunda kalırsa ki bu mecburiyettir. O yapılacak güçlendirme projesinin nihayetinde çıkacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yani yaklaşık bir yıla yakın bir sürede sürebilir yani. 10 katlı bir binadan bahsediyorum ortalama.
Sürebilir. Evet.
Bu dediğim gibi proje sonunda çıkacaktır.
Hı hı. Projeye bağlı olarak. Peki şimdi az önce de konuştuk ya, insanlar kimisi işte babadan anneden kalan tek katlı müstakil evlerine geçti. Kimisi işte bu formlarda bir yapı arayışında. Kimisi binasının güvenli olduğunu şeyine baktıktan sonra, tespitine baktıktan sonra apartmanına giriyor. Ya da tamamen yaşam şeklini değiştirmeyi düşünen vatandaşlarımız var. Bundan sonraki süreçte yaşanan bunca sarsıntıya, verdiğimiz bunca kayıptan sonra ev alırken nelere dikkat etmek gerekiyor? Bu da zannediyorum üzerinde önemli durulması gereken bir nokta.
Evet, bu soru için de teşekkür ediyorum. Geçmişte çünkü ev alırkenki temel kriterler daha farklıydı bu depremler öncesinde.
Hı hı.
Evin hani işte oda büyüklüklerine, mobilya kalitesine, yani gözle görünür kısmına daha çok odaklanıyorduk ama bir de işin aslında en zor kısmı mühendislik hizmeti almış mı almamıştan kastım zaten buydu.
Evet, hep işin vitrin kısmına bakıyorduk. Evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü binanın daha böyle arazi olduğu yerden zemin çalışmalarından başlayıp kaba inşaatının bittiği o temel, kolon, kiriş kısımlarına kadar orada çok ciddi bir mühendislik çalışması var.
Hı hı.
Hani bunların aslında her aşamasının videolanıp, fotoğraflanıp yani vatandaşların buna erişiminin olması lazım. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın da bina kimlik sistemi adı altında bir uygulaması var.
Hı hı.
Pilot illerde uygulamaya geçti. Artık ev aldığınız zaman kare kodlu bir uygulama. Girdiğinizde o burada beton kalitesine kadar göreceksiniz.
Hı hı.
Orada beton dökülen, alınan numuneleri de göreceksiniz. Yani mümkün mertebe işine iyi önem veren, mühendislik hizmetini iyi uygulayan, malzeme kalitesinden feragat etmeyen, yani kişilerin ürettiği konutlara talep olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yükseklikten bağımsız. Çünkü az önce söyledim, tek katlı bir bina kağıda dönebilir.
Evet.
20 katlı binada çatlak da olmayabilir. İyi tasarlanmış, bilimden fenden yararlanmış projelere talep olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi tabii bu deprem Çukurova bölgesinde, işte huzur evlerinde, Süleyman Demirel'de ve Güzelyalı'da yıkımlara ve hasarlara neden olduğu için o bölgeye gidip baktınız mı bilmiyorum ama terk edilmiş bir mahalle statüsünde.
Evet.
İşte hasar tespit çalışmaları o bölgede tamamlandı diyebiliyorum ama insanlar hala evlerine giremiyorlar. Hasarsız ya da az hasarlı raporu verilmiş olmasına rağmen. O yapılar için artık güvenle evlerinize girip oturabilirsiniz diyebilir miyiz insanlara?
Yani güzel ve zor bir soru sordunuz.
<laughs> Evet, biliyorum.
Evet ama şöyle bir şey var. 99 sonrası 2000 yılında Türkiye'de yapı denetim sistemi yürürlüğe konuldu. Ondan sonra zaten dikkat ederseniz Adana ilimizde 2000 sonrası yapılan binada herhangi bir yıkım yok. 99 öncesi yapılmış binalarda da vatandaşlarımıza yani mutlaka evlerine bu Çevre Şehircilik Bakanlığı'nca lisanslandırılmış kuruluşlardan bir baktırmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı. Evet, bu da önemli.
Yani az hasarlı bile olsa, çünkü o yılların teknolojisinde hazır beton yoktu.
Hı hı.
Elle beton dökülüyordu. Çünkü su bölü çimento oranını tutturmak çok zor vesaire.
Evet.
Ve binalarını da sürekli gözlem altında tutmalarını, bodrum 40 yılda bir indikleri bodrum katlarına belli periyotlarla inmelerini, nem var mı, rutubet var mı? Yani çocukları gibi binalarına bakmalarını da.
Mesela o nem ve rutubet nasıl bir zarar verebilir yapıya?
Şimdi çünkü demir ve betonun bir numaralı düşmanı sudur. Korozyon dediğimiz bir hadise vardır. Çünkü içeriden siz dışarıdan hiçbir şey görmezsiniz ama o su almaya başladığı zaman içindeki demirler yani yok olma neticesinde paslanır, çürür.
Evet.
Ve binada toptan göçmenin sebeplerinden biri de bu korozyondur.
Hı hı. Evet, bu da önemli. Peki şimdi yani bu depremlerden sonra baktığımızda binalarda hangi tarz beton kullanılması gerekiyor? Bu malzemeler de çok önemli. Çünkü o sektörde her geçen gün değişiyor, dönüşüyor. Birçok sektör gibi yeni yeni teknolojiler çıkıyor.
Evet.
Hangi kriterlere bakmak lazım bu noktada?
Esasında Türkiye'de inşaat sektörü ve inşaat malzemeciliği üretimi çok iyi noktalara da geldi.
Hı
Dünyaya ihracat da yapılıyor. Mühendis müteahhitlerimiz dünyada en çok iş yapan ikinci ülke konumundayız. Bizim 2018 yılında yayınlanan yeni son deprem yönetmenimiz zaten beton sınıfını minimum C25 vermiş. Ama uygulamada zaten pek çok müteahhit yüklenici arkadaşımız C30 kullanıyor.
hı.
Demirler zaten S420 nervürlü demir.
Hı hı.
Nervürsüz demir zaten 2000 yılından beri yasak, 99 depreminden beri.
Hı hı.
Az önce size 99 öncesi yapıları söylememin kastı işte o zamanki Yönetmelik şartlar, koşullar farklıydı.
Evet. Farklıydı.
Şu ankiler farklı. Bir de sadece malzeme de önemli değil. Bu işçilik dediğimiz mesela bir kolon kiriş dökümünde vibratör kullanımı diyoruz. Yani boşluk oluşmaması, bu betonların sulanması yani gibi işçilik de çok önemli bir faktör.
Hı hı.
Bunun da pas geçilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Bir de benim şeyim olacak, yani eklemem olacak bu konuyla ilgili.
Buyurun. Eklemeniz, buyurun.
Binayı dört dörtlük yapıyorsunuz ama şimdi uzun yıllar sonuçta teslim ediyorsunuz apartman yönetimine.
Hı hı. Hı hı.
Buradan maalesef taşıyıcı sisteme müdahaleler de olabiliyor. Zaman zaman kamuoyuna da geliyor işte kolonu kesti, kirişi kesti şeklinde.
Evet, maalesef.
Buna da yani şöyle bir uygulama öneriyoruz. Nasıl arabanızı 2 yılda bir muayeneye götürdüğünüz gibi bu apartmanların da aslında özellikle iş yeri olsun olmasın.
Hı hı.
Çünkü bir ev tadilatında da bunlar da hasar verilebilir.
Hı hı.
Belli yıllarda, bir yılda, 2 yılda bir periyodik muayenesinin yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Yani çünkü bunların uzun yıllar tespiti çok zor olabilir ama 2 yılda bir muayene olacağını bilen bir iş yeri altta ona cesaret edemez.
Hı hı. Evet.
O kolona, kirişe zarar vermeye. Çünkü ağır da cezai müeyyideler getirilmesi lazım.
Hı hı. Evet.
Çünkü bir kişinin değil, 50 kişinin, 100 kişinin hayatına mal oluyor bu tür şeyler.
Kesinlikle öyle. Denetim de çok önemli. Sayın Arslan, çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bilgiler paylaştınız bizimle.
Ben teşekkür ediyorum.